Aşk insanı mum, alevin karşındaki üç kelebek gibidir. İlk kelebek alevin karşısına geçmiş, bir müddet seyretmiş, sonra demiş ki ben aşk gördüm, ne olduğunu biliyorum. İkinci kelebek kanatlandı, ateşin ateşe azıcık dokunmuş. Sonra demiş ki ben aşk ateşini tattım, nasıl yaktığını. Üçüncü kelebekse ateşin karşısına geçmiş, kendini atmış ateşin içine, yanmış bitmiş. Hakiki aşk ne olduğunu sadece bir kelebek bilir.